Bir defa sıfır otomobiller kesinlikle PPF kaplanmalı artık. 2025'teyiz ya. Bu tartışmaya kapalı değil.
Öyle. Bu aynen öyle.
Müşterimizin bir tane EQG'si vardı. Bayiden çıkarttı. Ona PPF yaptırmasını söyledim. PPF'siz bu otomobile binmemesini ona hakikaten böyle çok rica ettim. Çünkü çok kıymetli bir otomobil. Otomobil orijinal rengi şurası metaldi arkadaşlar. Şurası metaldi. Jantları da gam metaldi. Aynaları metaldi. Ne yaptılar? Ufak ufak dokunuşlarla panjuru piyano bilek, şu alt detayları piyano bilek, jantlar piyano bilek antrasit boya, aynalar piyano bilek boya, LLumar cam filmi ve dünyanın en iyi kaplamasını yaptılar.
Aynen.
Biz PPF yaptırdığımızda arabayı orijinal rengi gibi görür müyüz?
Evet.
Daha iyisini görüyorsun.
Daha iyi.
Ama iyi bir PPF.
Çünkü ekstra bir wax var. Aa, iyi bir. Aynen öyle.
Burada birçok süper sport araba kapladın. Evet. En çok zorlanan arabalardan bir tanesi sevgili Kenan abimizin Revuelto. Ama bence bu otomobili kaplamak Revuelto'yu kaplamaktan daha zor.
Doğru söylüyorsun.
Doğru mu?
Doğru söylüyorsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Geldik Car Mekan'dayız. Bugün çok ilginç şeyler anlatacağım. Dün Hakkı abiyle bir video çektik.
Zaten normal bir şey yok.
Videonun içeriğinde işte böyle linçlenme bölümü var. Bir tanesi yorum yazmış. Demiş ki abi bu kadar mühendis, işte otomobil üreticilere, işte kimyagerler vesaire boyasını yapanlar, mekaniğini yapanlar varken neden biz otomobillerle alakalı Muscar dinliyoruz demiş.
<laughs>
Ben de dedim ki Muscar'ı seviyorsunuz.
Aynen öyle. Sevmese dinlemez. Aynen. Dinlemek zorunda değilsin sonuçta.
Tamamen konu bu. O yüzden arkadaşlar size bugün otomobillerinizle alakalı çok ilginç, çok da faydalı şeyler anlatacağız. Ama ilk önce sorum şu. Ben adaptasyon süreci yaşarken car mekan bile elektrikli otomobillerle dolmuş. Nedir bu konu abi? Bize biraz anlatır mısın?
Abi nedir?
Tesla, Mini Cooper, Countryman elektrikli.
Genelde görüyorsun zaten Tesla var.
Yeni Tesla.
Yeni Tesla da geldi. Zaten çıkalı bir hafta oldu.
İçeride bir G kasa var. EQG.
Aynen öyle.
Peugeot 3008 var.
Burada
Şu anda %70 elektrikli otomobil var diyebilir miyiz?
var. Aynen öyle.
Değil mi? Yapılan.
Aynen öyle.
Niye?
ÖTV indirimi muhabbetinden dolayı baktığın zaman 2 milyonun altında alabileceğin TOGG var, Tesla var, yine Mini Countryman var. Bunların normal benzinlisi ya da dizeli olsa bu araç fiyatları 3 milyon ve üzeri olacak. O yüzden fiyat performans açısından bakıldığında mantıklı hale olduğu için de müşteriler genelde elektrikliyi tercih etmeye başladı. Fiyatının dışında daha da fazla bir şarj istasyonu olduğu için artık şehir dışı yollarda da bundan dolayı insanlar artık elektrikliye fazla yönelmiş durumda abi.
Ama şöyle bir şey var sevgili Fahri Yörük. Şu anda araç sahipleri artık bilinçli.
Evet.
Elektrikli otomobil diyoruz. Mesela ilk zamanlar dalga geçiyorduk. İçinde motor yok. Motorsuz otomobil mi olur? Motorsuz araba mı olur?
Aynen öyle.
Ama şu an elektrikli otomobillere daha tüketici bilmeden geliyor. PPF kaplatıyor. Cam filmi yapacaksa ön camlarına cam filmi yapıyor. İşte ne bileyim jantlarını değiştirecekse veya boyatacaksa onları yapıyor. Güzel bir temizliğini sıfır almasına rağmen yaptırıyor. O şekilde biniyor.
Aynen öyle.
Şu an burada gördüğüm 10 tane elektrikli otomobil varsa 5 tanesi sıfır.
Sıfır.
Hiç bilinmemiş.
Çoğu çekiciyle geliyor.
Çekiciyle geliyor.
Çekiciyle geliyor. İndiriyoruz.
Çok güzel abi.
Burada gerekli işlemleri yapıyoruz. Çünkü
Gerçekten ben yıllarca PPF'i de anlayamayan bir adamdım. Şu an
abi hala günümüzde PPF'in önemini hala anlayamayan kişiler maalesef ki var.
anlayamayan. Biz burada birçok test yaptık ama çok test, yani testten artık Midemiz bulandı.
Çok fazla test yaptık. Testten aynen.
<laughs> Ama şöyle hakikaten ben şimdi birinci olsam, ben şu an PPF yaptırmam, kusura bakma. Ben şimdi alıp satıyorum. Ben şimdi dükkana aldım arabayı.
Ama senin için zaten gerek yok.
Ha, şimdi dükkanda duruyor araçlar.
Aynen öyle.
Niye ben buna PPF yaptırayım?
Yol yapmıyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Kardan zarar ediyorum bu sefer.
Aynen öyle.
Gel Fahri abiye PPF'i yaptır. Tamam, fiyat performans çok iyi. Car mekan okey ama yine de benim karımdan çalamazsın sen. Ben ancak arkadaşlar şöyle. Arabayı geldiniz benden aldınız.
Sen o PPF'i rakım bizine koyarsın biraz sen.
Kar mekanda hayır. Hayır ben şöyle. Benden geldiniz, arabayı aldınız. Car mekanda çok iyi fiyatlara, çok iyi bir deal'lara geliyorsunuz.
Evet.
Burada PPF'inizi yapıyorsunuz. Hatta ona bazen jant boyama hediye ediyoruz. Deri boyama hediye ediyoruz.
Cam filmi olabiliyor.
Cam filmi hediye ediyoruz. O PPF'ten sonra bayır aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Gerçek realiteden bahsediyorum.
Ama şu konuda şunu da söyleyelim. Genelde müşteriler bilinçli olanlar markayı biliyor, işçiliğin önemini, malzemenin önemini bilenler fiyatın bu seviyede olmasını çok makul karşılarken kimisi PPF'i bir marka olarak bildiği için diyor ki kardeşim burada 20 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira, 50 bin lira PPF var.
Hı-hı.
Şimdi onların hayrını görme ihtimalleri sıfır.
Evet.
Buraya arka plana bir araç koyalım. Geçen yine bize geldi. TPH ürün ya da PVC'di. İnanılmaz anlamda biz söktüğümüzde aracın boyasına zarar vermişti. Zaten bunun amacı PPF demek boya koruma filmi demek. Aracın boyasını koruma filmi.
Kırtasiyelerde satılmıyor değil mi abi?
Aynen öyle. Kırtasiyede satılmışçasına bir ucuz bir ürünle yapmış. <laughs> Bir geldi söktük, yazık oldu arabaya yani.
Bir elektrikli otomobil daha geldi.
Bir elektrikli daha geldi. Onu da çekelim.
Evet. Kia EV9 hakikaten çok şahsına münhasır bir otomobil.
EV9 aynen. O da evet.
6 kişilik GT Line. İsteyene hemen satarız arkadaşlar.
<laughs> Satılık.
6400 kilometrede. PPF yapılmadı ama ben yaptıramam.
PPF
Yaptıramam abi.
yaptırırlarsa indirimi bizden.
Yaptırırlarsa X, yaptırmazlarsa Y. Şimdi ilgimi çeken iki tane otomobil var içeride.
Evet.
Bir tanesi de bizim vesile olup da işte verdiğimiz bir otomobil. Diğeri de hakikaten ya bir de şunu söyleyeceğim ya. Bak konudan konuya atlıyorum ama. Şimdi Kar Mekan'a ben ilk 1,5 sene oldu değil mi kabaca?
Tam 1,5 sene oldu.
1,5 sene oldu.
Aynen.
Kar Mekan'a gelen araçlar değişti, farkında mısın?
Abi değişik araçlar geliyor da daha da değişik <laughs> araçlar gelmeye başladı.
Yok yok, yani ilk zamanlardaki gelen araçlarla şu an gelen araçlar, Kar Mekan'a gelen araçlar değişti.
Öyle. Evet. Yani Türkiye'de tekler gelmeye başladı.
Bu neden biliyor musun? Burada senin etkin çok büyük ama ben ve benim gibi birlikte işbirliği yaptığım arkadaşların etkisi var.
Ya doğru insanlarla işbirliği yapıyoruz.
Aynen öyle.
Herkesle işbirliği yapmıyoruz. O doğru insanlar da doğru müşteri haliyle buraya çekmiş oluyor.
Mesela arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ben otomobilciyim. Çok uzun süredir bu işi yapıyorum. Bunu da söylemekten gocunmuyorum ama ilk yeni Tesla'yı ben Kar Mekan'da gördüm. Mesela bu güzel bir şey.
<laughs> Ben gerçekten hoşuma gidiyor.
Yok, hakikaten güzel bir şey. Şimdi zaten normalde sıfır gelen arabalar...
Ya zaten televizyonda o şeyi izliyorum ben.
Evet.
Tanıtımı. Bir bakıyorum ertesi gün geliyorum buraya. Aa burada.
Evet. Ya şöyle, normalde zaten sıfır otomobil üretildiğinde bize gelmesi bir süreç abi. Yani 6 ay, bir sene sonra ikinci ele düşüyor ya.
Evet. Evet.
Aa biz ondan sonra bir şey yapıyoruz. Yani o markayla işbirliği yapmadıysak normal galeri konjektüründe biz 6 ay bir sene sonra anca geliyor ve ay be güzel otomobil falan filan. Hani şimdi Burada tabii senin dediğin gibi daha çekiciyle hemen buraya geliyor.
Aynen öyle.
Ve nasıl telefon alıyoruz abi? Aman diyoruz önünü koruma yap, arkasına telefon kılıfı koy.
Telefonu alır almaz sırf o kamera kırılmasın, ekran kırılmasın diye onun koruyucusu, bunun koruyucusu falan her yeri koruma altına alırken arabada bazı işler hala o düşüncede değil, bence bilinçsizlikten dolayı.
Tabii. Aynen abi.
Bilseler önemini inan hemen onlar da gelir. O yüzden bu videoların bu kadar sıklıkla tekrarlamamızın sebebi de duymayan kalmasın. Herkes bunu bilsin, aracını korusun. Çünkü bugün araçlar artık 1 milyondan başlıyor. Düşük segmentli araçlar. Bu
1 milyona kaldı mı ya? Varsa hayırlı olsun.
1 milyon da değil. Egea, hep Egea örneğini veriyorum ama bir yıldır 1.400 mü oldu?
Ege 1.400.
Ben 1 milyonda kalmışım mesela. O yüzden yazık yani. Burada bir bakalım, arabalara bakalım.
Biraz arabaları gezelim. Şu otomobili bir çek.
2 Tesla'mız burada.
Sevgili kardeşim.
2 elektrikli burada. Bir Togg'umuz var orada, 3 elektrikli.
Müthiş ya.
Bir Countryman var.
Müthiş.
4.
Şunlar, şu Countryman de çok hoşuma gidiyor.
elektrikli. Ve bunların hepsine bu arada PPF yaptık. Sadece onda PPF yerine arkadaş rengini değiştirdi.
Ya güzelce giydiriyorsun, yolluyorsun.
Aynen öyle.
Giydiriyorsun, yolluyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi geldik yeni Tesla'ya. Tesla Model Y.
Evet, Robocop'a benziyor. Önü Robocop'a benziyor.
Bir şey söyleyeceğim. Yeni Tesla Y çift motorlu. Bu namuslu şerefli olandan. Diğeri namussuz demiyorum ama diğeri 1.9, bu 3.6 ya. Yani bir...
Ama abi ben olsam, ben çok fiyat performans adamım.
Hı hı.
İstediği kadar cebimde param olsun.
Ben de diğerini alırım. Ben diğerini alırım.
1.9.
Evet.
1.9 alırım.
Neden 1.9 alırım?
Abi aynı araba.
Aynı araba yani bir de
Aynı araba. Ümit Erdem her ne kadar katılmasa da buna. Hatırlarsan ben 3 kasada demiştim.
ya Ümit Erdem'e buradan kucak dolusu sevgiler gönderelim de onun çok parası var. O yüzden o çok bir de parayı da tanımıyor mesela.
<laughs>
Hani mesela 5 milyon desem 5 milyon.
5 milyon.
Ya 1 milyon desem 1 milyon. Ama ona en iyi setup olacak.
Evet.
Hani para bilmiyorum ben, al abi. Hani onda öyle bir şey var. Şimdi abi otobanda 140'ı geçemiyorsun. Şehir içinde 70'i geçemiyorsun. Çift motorla ben ne yapacağım abi 500 beygire?
Aynen. Aynen öyle.
Diğeri zaten bana yetiyor.
Çift motorluya gerek yok. Zaten bu işimiz görüyor.
Heh.
Yolda Ümit Erdem'de para bol.
Şöyle kaplama ile ilgili şöyle bir iddia atacağım ortaya. Bence olması gereken bir defa sıfır otomobiller kesinlikle şartlar ne olursa olsun PPF kaplanmalı artık. 2025'teyiz ya. Bu tartışmaya kapalı değil.
Öyle. Bu aynen öyle.
5 yıl ve ötesinde bir araba varsa bence ben PPF yaptırma noktasını doğru bulmuyorum. 5 yıl ve ötesi. Mesela 5 yıllık ya zaten renk değiştirelim.
Şimdi abi 5 yıllık demeyelim.
Hem koruyalım.
Niye? Şimdi babamın bir arabası var 18 yıllık.
Ama o çok ütopik. Kaç kilometrede?
<laughs> 40 binde, <laughs> 40 binde ne boya ne çizik ne göçük.
Ama Şerafettin amca çok değişik bir adam ya.
Anladın mı? O <laughs> orijinal.
Yani o 40 bin bile çok.
Çok değil mi? Aynen. O bile çok. Babamın kendine münhasır.
Buradan da ona sevgiler, selamlar. Şerafettin amca Yörsan markasının kurucusu.
Baba ellerinden öperiz.
Çok kıymetli bir amcamız. Hakikaten ondan sürekli istifade etmeye çalışıyoruz. Ama o bizden kaçıyor. <laughs> Bizim ona katabileceğimiz bir şey yok ya.
Kaçmıyor canım, niye kaçsın? <laughs> Estağfurullah.
Yok ya, şaka bir yana çok kıymetli bir adam. Ellerinden öpüyoruz.
Yani kondisyonu iyi olan ikinci el alıp olması değil. Ben bazen geliyor senin dediğin gibi diyor ki abi buna bak, ben olsam senin yerine yaptırma diyorum mesela.
Ama bak ben genelden bahsediyorum. Hayır hayır bak abartma. Bak arkadaşlar şöyle. Ben genelden bahsediyorum. Genel şu.
Tamam, genel
Genel olarak değerlendirdiğimizde 5 yıl sonraki otomobilleri bence renk değişimi hem otomobili koruyor hem de renk katıyor.
şu konuda bir anlaşma yapalım abi. 5 yıl demeyelim de bir araç uzun yola gidiyorsa bu bir dakika.
Ya sen kaplayacaksın bak. Sen kazanacaksın. Tamam.
Ha orası tamam mı?
Sen kazanacaksın.
Tamam.
Sen kapla.
Yok abi ondan demiyorum.
Sen gel beni de kapla ya.
Onu demiyorum.
Gel.
<laughs> Şunu söyleyeyim.
Gel beni de kapla.
Bir araç 3 aylık bile olsa o 3 ay boyunca sürekli uzun yol yapıyorsa onun da taş çizikleri, vurukları olduğundan dolayı onun da kaplamasına gerek yok.
Olabilir.
Ama 5 yıldır garaj arabasıdır, hafta sonu biniyordur. Sakin yerlerde, temiz yerlerde biniyordur. O mesela kaplanabilir.
Gel, gel sevgili kardeşim.
Tamamen kondisyonuyla, araç kondisyonuyla alakalı. Ekran falan.
Şimdi ekran hemen hemen evet aynı.
Bir öncekiyle aynı mı ya bu arada? Aynıya benziyor.
Direksiyon simidi değişik.
Aa bir dakika.
Çapı küçülmüş.
Burada güderi var.
Evet.
Bu ambiyans ışıkları da yoktu değil mi?
Direksiyon var.
Var mıydı bir öncekinde?
Var.
Burayı kes.
Direksiyon simidi çapı küçüldükçe kullanması çok keyifli oluyor.
Bir de bunun şeyi var ya, Tesla S'te mi vardı böyle uçak şey gibi? Ha yatay.
S-Plate.
S-Plate.
Ama hakikaten bu otomobilin en çok sevdiğim yeri de arkasını çok güzel yapmışlar.
Arkası sence neye benziyor?
Müthiş, müthiş olmuş.
Bakalım birleşecek miyiz? Arka görüntü.
Arka görüntü çıkartamadım.
Makan.
Ya çok değil ya.
<laughs> Ama şu bir uzunluk.
Makan'ın şey, arkadaşlar Makan'ın poposu buradan kesiliyor biraz.
Hayır hayır, şu stoptan bahsediyorum.
Stop'tan okey. Adem abi gel.
Stop'tan. Evet Adem abi.
Adem abi de sevgili Fahri Yörük'ün ortağı. Arkadaşlar Adem Arslan Türk'te Kar Mekanı kurucu ortaklarından, hakikaten çok esnaftır kendisi. Burası fiyat olarak kötü polis, burası iyi polis. İşçilik olarak iş anlamında iyi polis, burası kötü polis. O hemen yetişir diyor, o yetişmez diyor. Yani
Organize ediyoruz abi.
buradaki film fırıldak organizasyon.
<laughs> Fırıldak yok.
<laughs> Yok ya, işin şakası, araya alma muhabbeti var ya, o burada da var.
Fırıldak değil mi? Biz...
Randevu almanızı isterler tabii ki ama geldiğinizde de asla geri çevirmezler. Sürekli bir araya alma modu açık burada. Gece de gelseniz araya alabiliyorlar sizi. O fiyat olarak alıyor, o işçilik olarak alıyor. Dolayısıyla buradan mutsuz ayrılmanız imkansıza yakın. Dolayısıyla bir de burada önemli olan konu şu, ya PPF kaplama vesaire. Oğlum şu müziği kesin la.
Müzik çok
İşte burada da arkadaşlar herkes, her odada herkes kendi istediği müziği açıyor.
kopuyor adam. Ne yapacaksın? <laughs> Herkesten çünkü camlar.
Burada da inanılmaz bir liyakat var, özgürlük var. İşçilere kimse karışmıyor.
İyi bir atmosfer var.
Aynen.
Çok iyi bir çalışma ortamı var. Ara ara ben bile gelip böyle tulumu giyip çalışasım geliyor ama işler çok yoğun.
Olağanüstü. Çalışmışlığım var.
Çalışmışlığım var. Adem abi sen bak da öyle devam edelim.
Yok abi. Sessiz aldım.
Onun dışında şunu söylemek istiyorum. Ya bir de şöyle bir şey abi. Aslında en esas konu ne biliyor musun? Usul çok önemlidir esastan ama esas olan da benim için kıymetlidir. Ben mesela yedi kocalı hürmüz işlerini sevmem. O oraya yapsın, o oraya yapsın, o oraya yapsın. Bir şekilde sende mesela lastik değişimi yok ya.
Güzel bir konu.
Ama ben geldiğimde buraya sen benim lastiğimi bir şekilde organize ediyorsun ya.
Aynen öyle.
Benim için en önemli konu bu. Şimdi mesela burada lastik değişimi yok. İşte jantın bilmem düzeltmesi yok. Değil mi? Mekanik var mı? Yok. Ne var? Genel temizlik var, deri temizliği var, kozmetikle alakalı tamamen konular var, PPF var, renk değişimi var, boya var, kaporta var, göçük düzeltme var ama atıyorum işte jant, lastik ve mekanik daha böyle kalibrasyonlu şeyler burada yok.
Boya var. Göçük düzeltme var. Hasar onarımı var. Film, renk değişim.
Ama geldin kar mekana yok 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 demiyor. Yapıyor. Benim için de en esaslı konu bu. Ben bir tek seninle muhatap olmak istiyorum abi. Sen işini bitirdin, alayım ona götüreyim. Oradan yağ bakımı, oradan balatacı ayrı. Bilmem işte diskleri orada taşlatalım. Yani burası tamamen aynen öyle.
Çözüm merkezi ya. Bir aracın.
Çözüm ortakları var. İnşallah benim ama tabii ki isteğim şu. Mesela siz Lastiği bir yere gönderiyorsunuz, mekaniği bir yere gönderiyorsunuz. Şu an olması gereken bu. Bunu çözümlemeniz de çok iyi ama ben yarın bunu hepsini sizin yapmanızı istiyorum arkadaşlar.
Abi bu
Mekaniği de siz yapmanızı istiyorum.
Hedefimiz öyle zaten.
Lastiği de sizin yapmanızı istiyorum.
kadar bu kadar.
Hedefimiz bir çatı altında.
Yapmadığınız şeyleri de tabii bir çatı altında, yani car mekan işte inovasyon merkezi ya otomobille ilgili.
Ama şöyle söyleyeyim, genel öyle. Yani %80 bu saydıklarının %80'ini 90'ını biz zaten yapıyoruz. Çok en elzem olaylar zaten bizim yaptıklarımız. İşte bu lastik jant düzeltme olayları, balata gibi şeyler.
Evet.
Genelde insanlar kendi bildikleri özel servisler oluyor. Sadece ona bakan onları tercih ediyorlar. Ama onun dışında kalan ne varsa bize geldiklerinde hiçbir zaman dediğin gibi yok demiyoruz. Yani ne varsa sorunu çözüp o şekilde gönderiyoruz.
Şimdi mesela arkadaşlar şunu da yapıyorlar. Gel böyle sevgili kardeşim. Şimdi Adem abi sen şöyle şöyle alayım size abiler. Şöyle alayım. Şimdi müşterimizin bir tane EQG'si vardı. Bayiden çıkarttı. Ona PPF yaptırmasını söyledim. PPF'siz bu otomobile binmemesini ona hakikaten böyle çok rica ettim. Çünkü çok kıymetli bir otomobil. Bir o kadar da minimum maliyetle maksimum kazancı elde edebileceğim bir otomobil. Buraya bir PPF için geldi. Sadece müşterimizden şu izni aldım. Dedim ki bu otomobili değiştirelim mi? Ufak tefek detaylar yapalım mı? Geldim buraya bıraktım ve karışmadım. Yapılanları söylüyorum. Otomobil orijinal rengi şurası metaldi arkadaşlar. Şurası metaldi. Jantları da gam metaldi. Aynaları metaldi. Ne yaptılar? Ufak ufak dokunuşlarla panjuru piyano bilek, şu alt detayları piyano bilek, jantlar piyano bilek, antrasit boya, aynalar piyano bilek boya, LLumar cam filmi ve dünyanın en iyi kaplamasını yaptılar.
Aynen.
Ben marka isim vermiyorum. Siz zaten veriyorsunuz. Dünyanın en iyi kaplamasını yaptılar arkadaşlar. Şimdi hakikaten bu arabanın before resimleri var bende. Onları da atarım.
Bayağı fark oluştu değil mi?
Onunla bunu hakikaten bir koyun. Yani o zaten abi konu bu.
Parlaması nasıl? Cam değil mi?
Konu şu parlaması.
Bir de ben sana...
Yani insanlar şunu düşünüyor. Lafını unutma.
Evet.
Biz PPF yaptırdığımızda arabayı orijinal rengi gibi görür müyüz?
Evet.
Daha iyisini görüyorsun.
Daha iyi.
Ama iyi bir PPF.
Çünkü ekstra bir wax var. Aa, iyi bir... Aynen öyle. İyi bir PPF.
Yani öyle derme çatma bir PPF'le
Yoksa çok güzel. Derme çatma X7'ye derme çatma bir PPF yapıldı.
var mı videosu, hemen buraya yerleştir.
Onu sökmeye getirdi zaten. Şu an biz çok iyi PPF yapıyoruz.
Şu anda çok iyi bir PPF mi yapılıyor? Gel.
Aynen.
Gel abi.
Söktük. Ustalar mola.
Bak mesela şu anda kaputa yapılan PPF'i işte bu şekilde gerdirerek yapmışlar.
<laughs> Mola dalı. Aynen.
Mesela bu da işçilikle alakalı çok önemli bir detay.
Onu gerdirmeden zaten olma imkanı da yok.
Ya yok işte şu işte şeyle de yapıyorlar ama hakikaten şimdi normalde mesela ben kırtasiyedeki malı bilirim.
Yapılan evet. Ragle ile evet. Oradan
Hakikaten kaliteli ya. Bak bak. Şu an şey yapamıyorum bak. Bak. Nasıl zarar verecek abi bu araba? Baksana. Yani hakikaten bu işin önemini bizim gibi bu konularda geri kafalı olanlar da anladı. Yani ben mesela bu işe epey ilk zamanlar şeydim ya bu aman ha bu hani yani bu bir şey mi acaba?
evet. Fake bir şey mi acaba, bir pazarlama ürünü mü?
Yani böyle bir şey çıkarttılar, bir balon.
Aynen. Furya. Heh, balon, balon.
Hani mesela bir ara çıktı ya lokmacılar. Her yer lokmacı oluyor falan.
He, lokma. Aynen.
PP, ooo her yer PP.
Herkes PP.
Şu anda mesela iç dış yıkama merkezleri abi yıkamak istemiyor adam. Bir tane PPF yapayım diyor. Hani Mevzu oraya döndü.
Evet.
O yüzden de bilinçli ve işçiliği iyi olan tecrübeli bir yer olması gerekiyor.
Evet, evet. Hem malzemenin güzel bir konuya ayak bastı. Yani hem malzeme ve işçilik.
Malzeme çok kaliteli olması lazım. Abi bak şöyle, şimdi bak bu otomobilde bak görüyorsun ya, bir kamera gel abi.
Size iyi olması lazım.
Bak gel. Şuraya bakar mısın abi? Bak bir defa elim nasıl kayıyor bak. Ya mümkün mü ya böyle bir şey?
PPF'in üzerinde zaten o su itici özelliğini vermesi adına da bir wax var. O wax.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Geçen hafta Bursa'da Mehmet diye bir kardeşim var. Koli firması var kendisinin. Buradan Mehmet'e de çok selamlar gönderiyorum. Mehmet dedi ki oğlum ne yapmışlar dedi ya. Arabayı dedi yıkatmıyorum dedi Vogue'u.
Vogue'u.
Mehmet'le yeni bir Vogue aldık ve burada Dino Shield yaptılar.
Arka plana koyalım. Yeşil. Aynen.
Mehmet dedi ki ben bu kadar etkili olduğunu bilmiyordum, şu an hissediyorum diyor. Niye? Oğlum diyor yağmur yağdı bilmem şu oldu bu oldu.
Hepsini atıyor değil mi?
Atıyor diyor ve arabayı yıkatmıyorum diyor. Bir kere verdim diyor. Yıkamadan kurtuldum diyor şimdi bu sefer.
Aynen öyle.
Ve şimdi hem arabanı koruyorsun, hem parlak tutuyorsun, hem temiz tutuyorsun.
Kesinlikle. Değerini de koruyorsun.
Bir kere veriyorsun. Hani boynu kırılıyor belki. Hani
Boyun kırılmıyor. Boyun kırılmıyor. Hafif böyle bir parmak falan çıkıyor.
<laughs> bir defa G kasa kendi içinde çok özel, yılların verdiği bir karizması olan bir otomobil.
<laughs>
Bu otomobile ben hiçbir şey yapmak istemiyorum abi normalde. Şu yan basamağı bile kendine münasır yan basamağı. Bunun altına elektrikli yan basamak yapıyorlar abi. Bu bile yanlış bir otomobil. Bu otomobil neyse o olmalı.
Bunun orijinali bu değil mi?
Orijinali bu. Ama bunun altına elektrikli yan basamak yapıyorlar.
Bir tane daha.
Tabi bir tane daha yapıyorlar. Neymiş? İşte şuna basmayacaksın, buna basacaksın. Ya ne oluyoruz abi? Bu G kasa şu yaptıklarınızın haricinde hiçbir şey yapılması gereken bir otomobil değil.
Orijinali neyse o.
Şuraya da mesela demir koruma yapıyorlar.
O çok kötü ya. O çok kötü.
Çok kötü.
Yani gerçekten o G'nin o özelliğini yitirir.
Şu an şu bak ben otomobilci olarak ya ben şunun böyle karşısına oturayım. Şuna bir tane kahve içeyim, vallahi bana huzur veriyor. Ya şuna bakmak, ya şuna mesela Boğaz'a gidiyorlar ya insanlar kahve içmeye. Benim için de böyle bir boğaz var.
Arabayı alasım geldi. Öyle bir anlattı ki.
Abi bak şimdi şöyle.
<laughs> Şu an arabayı alasım.
Otomobille alakalı da şöyle bir şey anlatayım. Biraz otomobilden de bahsedelim. Otomobilin dizeli 19 milyon.
Evet.
Benzinlisi 23-24 milyon G500.
63'e hiç girme.
63'e gir, 27-28, 65 zaten yok. Aldım dedim merhaba şunlar bunlar falan 63-30 kabaca.
30 aynen.
Araba 11.750.
Aynen 3'te 1 fiyatına.
EQG. Hız var, konfor var, performans var, güvenlik var, yol tutuşu var. Şeklinde kralı var.
Bir de şöyle bir dava var.
Yani minimum maliyetle maksimum kazanç elde ediyorsun.
Bir de bu arabanın şöyle bir güzelliği var. Mesela Mercedes'in diğer araçlarında EQB, onun benzinli karşılığı ne?
GLB.
GLB. Bambaşka bir araba.
Evet.
Ama bunun benzinlisiyle bunun arasında tip olarak herhangi fark yok.
Hiçbir fark yok.
Hiçbir fark yok.
Hiçbir fark yok.
Diğer tüm modellerinde fark var ama.
Mesela bunun panjurunu bile değiştirmedi. Niye biliyor musun?
Evet. O ruhu yansıtmak.
Tamamen aynen öyle. G'de bunu yapamayız dediler.
O yüzden elektrikli de en mantıklı araç bu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu panjuru birebir arkadaşlar. Şu jantı her şeyini değiştirseydi EQG satmazdı.
Her şey birebir. Ya ben şu EQ100.
Bunun kullanıcısı başka abi.
Evet. Onun zaten o havasını, o tipini
Bak ne yapardı biliyor musun? Bunu alacağına giderdi 2015 model G350 alırdı. Orada da bir tane var.
<laughs> orada da bir
Şimdi giderdi onu alırdı, gene bunu almazdı. Ama arkadaşlar bunda hiçbir değişiklik yok. Diyorum ki 30 milyona G63 alacağına bir tane bundan al. 12. Ne kaldı? 18.
18. Araya ne alırsın?
18'e ne alırsın? Ben bir tane de bok alırım yanına. Alma, para dursun. Parayla para kazanıyoruz. Doğru mu? Alma. Bir tane de yanına Superb alalım. Veya Tesla alalım. Ne kaldı?
Aynen.
15-16 daha kaldı.
15-16. Galeri açarsın.
15-16 ile 15-16 ile ister altın al, ister araba alıp sat, ister işte arsa al, tarla al, ev al.
<laughs> O da bile galeri. Aynen.
15-16'ya dolu ha.
Yatırım tavsiyesi değil.
<laughs> Değildir, değildir bu arada.
<laughs>
Ya şunu diyorum ama. Şimdi bu arabada menzil de var abi. Hakikaten şu anda gösterilen 600 ama 400 gider bu otomobil.
Kaç menzili neydi bunun? 400, 400 gider.
Abi 400 de vallahi şehir içi yeter.
Yeter artar.
Benim kadar ön yargılı kimse yok bu memlekette.
Ya ben evet.
Ben kırdım ben. Ben geçtim bu tarafa. Ben sayfanın bu tarafındayım artık.
Elektrikli geçen sene demiştin ki ben elektrikli araba.
Bokluyorduk abi.
Sakın teneke aman uzak dur.
Tabii.
Bugün gördüm Muscar.
Tabii tabii abi. Ama bu neden?
Elektrikli.
Senin de az önce söylediğin gibi. Şimdi şarj istasyonu üretilen tabii bende de var abi.
Bizde bile var. Hakkı abi sağ olsun bize de kurdu.
O zaten böyle Hakkı Alkan'a da buradan selamlar.
Bile demeyelim yani bizde.
Gittiği her yere böyle şarj istasyonu atıyor.
<laughs>
Bunlarda şimdi yeni yani nesilde yenilendikçe şarj süresi de kısalıyor, ağlar artıyor, matematik değişiyor, algoritma değişiyor. Ben de değişiyorum abi. Ben de şey değilim ki yani, gerizekalı değilim ki abi. Evet. Ben de ayak uydurmak için elimden geleni yapıyorum ama hakikaten yani bana daha önce sorsan desen ki bir elektrikli otomobile bu para verilir mi? Şu an bunu söylüyorum. Vallahi bedava bu otomobil. Alıp sattığım için değil. Vallahi bedava ya.
Evet.
Şu özellikleri çiz abi.
Ya sonuçta 2024 2025 mi bu?
Lityumunu koy. Bu paraya mal edemez. Tabii ki de.
2025 değil mi?
Evet abi.
2025 sıfır bir araba alıyorsun. G alıyorsun.
Evet.
12 milyon bile değil.
Evet. Değil. Yani o yüzden
Porsche satıyoruz, alıyoruz.
Zorla arabayı satacaklar bana.
bu arada senin Porsche'yi sattığında ben Fahri abiye bir tane Porsche şey sattım.
<laughs>
<laughs> Kitlendi o. Hala kitlenmiş halde devam ediyor. <laughs> Ama şimdi mesela şu anda da Porsche'yi sat diyemiyorum diye. Abi şu güneşi bir çeksene. Ya şimdi bu güneşte de hani o Porsche'ye bindi. Nerede Porsche bu arada? Yok. Bile bile çıkartmıyor işte yalandan.
Evde. Şu an evde. Çıkarmıyorum demiyorum.
Şimdi onun dışında arkadaşlar ne var burada?
Bu da 3008.
İşte buyur bir elektrikli daha. Bak su ya şu arabanın güzelliğine bak abi.
Plakayı kapatalım.
Yani bana geçen diyorlar ki işte video çektik abi Volvo XC90, dedim ki ya bir algı operasyonu, çok güvenli otomobil ama artık yeni otomobillerin hepsi çok iyi.
Çok güzel değil mi?
Abi şu otomobile baksana ya.
Evet gerçekten çok güzel.
Ya baksana abi yani.
Yani Peugeot ben hiç sevmezdim, ne yalan söyleyeyim yani.
Şimdi Peugeot'un en büyük problemi abi bak Peugeot'un
Baksana abi tası, of koltuğa bak. Hiç bakmamıştım ha. <laughs> Koltuğu çek Allah aşkına, şu koltuğa bak. Bu ne ya? Çok iyi değil mi?
en büyük problemi hafızalı koltuk var.
Bayağı abi çok iyi ya.
En büyük problemi şanzıman da, elektrikli de hadi geçmiş olsun, şanzıman da gitti.
O da git. Ekran falan BMW'nin ekranı.
Şanzıman biliyorsun abi. Şanzıman Triptronic, ha?
Curve ekran.
Easytronic biliyorsun işte. Ha, vites geçişleri çok kötüydü. Ama şimdi abi Volvo çok kaliteli, çok güvenli. Ya bir dakika.
Artık yeni otomobillerin hepsi çok güvenli.
Abi çok iyi ya şu Sportback böyle görüntüleri.
Bir de abi baksana tipolojiye bak abi.
Aynen çok iyi yani.
Şimdi bu araba kaç para? 2,5-3 civarı. Yani 3 değil, 2,5-3 civarı.
Gibi bir şeydir. 3. Evet evet.
Vallahi alınır. Ya tabii ki de çok ütopik paralar ama şu an otomobil piyasasına göre alınır.
Yani evet. Şimdi Egea'nın 1,5 milyon olduğu bir dünyadan bahsediyoruz.
Dünyadan bahsediyoruz.
O zaman 3 milyonla yakın bir şey verilebilir.
Otomobilimiz çok güzel olmuş. Güzelce teslim edeceğiz.
Elektrik, elektrik. Burada da bordo.
Tesla'nın en sevdiğimiz rengi. Neymiş bu abi? Kırmızı mı bu? Ne bu?
Bordo diyeceğim. Bordo değil.
Sen dükkan elektrikli araba dolu ya.
Evet. Ve bu bir
Yani abi bak ve bu
İnsanlar alışıyor.
tesadüf değil biliyor musun?
hayır
Bu bir tesadüf değil. Yani G'nin bile elektrikli olması.
bu nereye
Bak ben en çok aslında buna şaşırdım.
geldiğimizin göstergesi arkadaşlar.
Yani insanlar elektrikli arabaya
Yani şimdi zaten Tesla'lar, TOGG'lar bunlar zaten artık şeye dönmüştü. Her gün geliyor da abi G hiç beklemez. O da. Demek ki artık
Bu geldiyse bu en son.
bu A babası. Bu geldiyse ben bile elektrikli olurum.
Bir de arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi bu dediğin gibi bu geldi. Bundan öncesi ve bundan sonrası var.
Aynen.
Demek ki konunun ehemmiyeti çok büyük.
Evet.
Elektrikli otomobillerle özellikle. Ama bu arada bir parantez açacağım. Az önce söylemeyi unuttum. Burada birçok süper sport araba kapladın.
Evet.
En çok zorlanan arabalardan bir tanesi sevgili Kenan abimizin Revuelto. Ama bence bu otomobili kaplamak Revuelto'yu kaplamaktan daha zor.
Doğru söylüyorsun.
Doğru mu?
Doğru söylüyorsun. Çünkü bunu yo çok aynen.
Metrekare olarak bahsetmiyorum. Yani şunun çizgileri, işte şeyleri.
Bak hakikaten bak önemli olan ben herkese şunu söylüyorum. Bir PPF işçiliğinin iyi olduğunu nasıl anlarsın? Baktığın zaman eline herhangi bir şey geliyor mu? Kenarlarda herhangi bir atma var mı?
Bakalım abi var mı?
Herhangi bir belirti var mı?
Adem abi kontrolü yapmış mıydık?
PPF.
bunlar yapıldı abi.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Ne diyorsun abi sen ya?
Bak herhangi bir PPF var mı yok mu anlamaya çalıştığında bile herhangi bir yerden kullanmadım.
Sen elektrikli G kullandın mı? Hadi bir tur atalım.
Hadi kullanalım.
Hadi.